Olay Türk T V'de yayınlanan Sansürsüz Ramazan Özel'in e, konumu, konuğu bir de e, iş adamı Musa Koca'ydı sevgili seyirciler. O da yine işsizliği bitirebilecek bir projesini programda açıkladı.
Reçete gibi nasıl işsizliğe çare olunabilir?
Bugün İstanbul'da, Ankara'da, büyük şehirlerde inanılmaz derecede mantı tüketimi var. Mantının üstüne biraz daha eğilirse, mantıya biraz daha emek harcanırsa, pratik yemek içerisine girerse mantı, Kayseri'ye de çok güzel bir gelir getirir. Ben bunu belediye başkanıyla da görüştüm, Memduh Bey'le. Memduh Bey'e şunu da söyledim proje olarak. Başkanım, işsizlik olayını çözelim mantıyla.
Evet, kaymekler aracılığıyla değil mi?
Mantıyı bas, evet, mantıyı basite almayalım. İşsizlik olayını çözelim. Nasıl çözelim? Bugün biz mantıda bir, yani Kayseri'nin meydanında olabilir. Kayseri'nin gözde bir yerinde olabilir. Belediyenin bir yeri verilirse orada bütün bayanlara günlük e, mantı sıkılabilir. Çünkü bu sıkmada bir sıkıntı yaşıyoruz.
Evet, evet.
Günlük Kayseri orada mantı sıkılır ise oradaki bayanları da biz alma garantisi veriyoruz. Günlük isterse bin kişi gelsin oraya. Bin tane kadın gelsin.
Bu süper, bu, bu süper bir teklif aslında.
Ertesi gün gelmeyebilir. Yani bu aslında şeyle de yani part time çalışabilir. iki saat gelebilir, beş saat gelebilir, gelinini alır, kızını alır. Gelir bunlar mantı sıkar. Biz alma garantisi veriyoruz. Evet. Ama bize gözde bir yer verirse biz şunu da yapabiliriz. Turistler geldiğinde orada bir mantı yenilebilir.
Evet.
Çünkü Kayseri'nin şu anda gözde bir yemeği. Nasıl olur? Kalenin etrafında bir yer olabilir. Çünkü orada bakıyorum dürümcüler genelde kokoreççi var. Hani e, bazı yemekçiler var ama bizi Kayseri yandıran bir sucuk ekmek, e, bir pastırma ekmek arası bir mantı yok.
Büyükşehir Belediyesi'ne sınırsız, satın alma garantili mantı üretimi konusunda açık çek veriyorsunuz.
Evet.
Doğru mu? Bunun altını bir çizelim yani.
Aynen. Onu da şöyle bir olayı da anlatayım size. Şimdi biz mantı sıktırıyoruz. Fakat zorlanıyoruz. Zorlandığımızdan dolayı tonajımız düşüyor. Bizim satış ağımızı da genişletemiyoruz. Neden?
Dolayısıyla siparişlere yetişemiyorsunuz.
Tabii yetişemiyoruz. Hı. Aslında bunu daha da büyütebiliriz, daha da genişletebiliriz ama sıkma sorunumuz var. Ama belediyeye de biz şöyle bir anlaşma yapar isek, biz alma garantisi verelim. Hı hı. Belediye de biz ne kadar üretirse, çünkü sonu yok bu işin. Tonaj çok büyük. Hı hı. Belediye bize destek çıksın. Desteklerden biri.
Ne de ne desteği istiyorsunuz mesela?
Bir, herkes Kayseri mantısı yazmasın Türkiye'de. Çünkü biz burada üretilip bunların şartları var.
Bunun yazılmaması için ne yapılması lazım?
Ticaret odası şu an tescili bizde olduğu için hı hı. bir başka birine ürettiremeyebilir. Kayseri mantısı yazamazsın. Mantı yazabilirsin ama tabii engelleyebilir.
Ha, ticaret odası bunu engelleyebilecek. Şu anda var, o yasa var elinde.
Tabii tabii. Var. Şimdi burada kadınlar sıksa, bizim e, dışarıdan gelen turist bunu kilo olarak yaş halinde alsa, hani pişirilmemiş halinde. Gelen turistler e, otursa orada mantı olarak yese.
Evet.
Yani bunlar fena mı? Kayseri'ye katılacak bir değer. Ama bakıyorum Kayseri'nin önündeki, kalenin önündeki yerde kokoreç yazıyor. Önündeki yere bir bakın, dürümcü yazıyor.
Ama oranın bir sucuk ekmekçi, bir mantı evi olması gerekmez mi yani?
Mesela böyle bir iş yaptığında ev hanımı kaç lira para kazanır? Normal şu an piyasası nedir? Evinde mantı sıkıyorsa.
Yani şu anda yedi liraya sıktırılıyor ama bu işte sekiz dokuza kadar çıkabilir.
Kilosu mu?
Tabii.
dokuz T L mi?
dokuz T L.
Bir hanımefendi günde ne kadar sıkabiliyor? Mahirete bağlıdır elbette ama.
Yani maharete bağlı işte beş kilo o, sıkar. beş kilo garanti sıkar. Yani her şey hazır olursa, çünkü o hamurları falan hazır veriyor.
on lira deseniz elli lira mı?
elli lira.
Ayda bin beş yüz lira aile bütçesini kar.
Ama siz malzemesini siz veriyorsunuz, doğru mu? Et, etini,
Tabii her şey bize ait.